Sol kanat için arayışlarını sürdüren Fenerbahçe ve Beşiktaş, Alman devi Bayern Münih'in Fransız yıldızı Kingsley Coman'la ilgileniyordu. Ancak Suudi Arabistan ekibi Al-Nassr resmen devreye girdi. Şu anda Bayern Münih'le bonservis pazarlığı yapıyorlar. 30 milyon seviyesi. Bayern'in kaç para istediği henüz bilinmiyor. Ancak daha önce 30 milyon euro seviyelerinden bahsediliyordu. Elbette pazarlık masasında bir Suudi Arabistan ekibi olduğu için rakam yükselebilir. Al-Nassr, inanılmaz bir yıllık ücret karşılığında Coman'ı ikna edebileceğini düşünüyor. Sıcak bakabilir. 2017 yılında Juventus'tan 21 milyon euroya transfer edilen 29 yaşındaki futbolcu, Bayern Münih'te birçok kupa kaldırdı. Kariyerinde bir değişiklik istediği biliniyor. Alman ekibiyle mevcut mukavelesi 30 Haziran 2027'de tamamlanacak. Coman, elde edeceği geliri de düşünerek Al-Nassr seçeneğine sıcak bakabilir.